En fazla ben de fırça yerim Sadık Hoca'dan.
Yani?
Tamam Mehmetcan, ben de varım. Bassak da çıksak da beraberiz.
Benim 3 maçlık ceza ne oldu öğretmenim?
Senin 3 maçlık cezayı sildim Işık. Hadi getirin elleri, getirin. Hadi koy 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 koy. Hadi. Oo! 1, 2, 3, oley oley oley.
Bakıyorum kanka bir şeyler. Şu eski yaptığımız işlere falan. Bir dakika dur, ayrılma. Alo. Ha buyurun Nusret amirim.
Hadi gözünüz aydın Ali Bey. Bu Selim Çağlar'ın ifadesi tamam. Az önce savcı beyle konuştum. Hakkınızda suçlama olmayacak. Mağdur sıfatıyla çıkacaksınız mahkemeye.
Ya Allah razı olsun Nusret amirim. Sizi de çok uğraştırdık. Çok teşekkür ederim. Ama bak yemin ediyorum Nusret amirim. Bir daha evimde, yatak odamın kapısında, koridorda, mutfakta, banyoda hırsız görürsem elimi sürmeyeceğim yemin ediyorum. Bırakacağım kessin beni.
<laughs> Allah göstermesin Ali Bey. Bir şey olursa ben sizi ararım. Geçmiş olsun.
Tamam hoşça kalın, sağ olun. Duydun mu la Gundi? Yırttım.
Duydum duydum. Gözün aydın, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Bu güzel haberlerle bir meyhaneye hak ettik, ne dersin?
Ne kadar iğrenç bir insansın ya. Şurada seninle 2 dakika iş konuşmaya çalışıyorum Bülent. Bana bak. Şu yuvam inşaatı yarına bağla.
Ha, karar verdin yani.
Verdim karar, verdim. Yarın direkt dalıyoruz usta.
Usta böyle lambur lumbur gidilir mi Allah aşkına? Bir gece önceden oturup çalışmamız gerekiyor. Adamların karşısına öyle çıkılmaz.
Lan oğlum bizim ölümümüz yeter be. Ölümümüz yeter diyorum sana. Sen bağla, bana haber ver, tamam mı? Haber bekliyorum.
Ali. Alo. Ali. Bizim ölümümüz yetermiş. Allah Allah.
Geldim ben bakarım. Kim o?
Bahçıcı.
Ay. Bak. Teşekkür ederim. Sen ne kadar kibar, ne kadar ince bir davranış bu. Buyurun efendim.
Baba!
Baba.
Ay.
Ne haber güzel?
Baba!
Kızım.
Baba! Okullar arası şarkı yarışmasına katılıyoruz. Öğretmen bizi seçti.
Ha, televizyonda da yemek yarışması var. Ona da katılın oğlum. Ya sen her duyduğun yarışmaya katılmak zorunda mısın hocam?
Aşk olsun baba ya. İnsan biraz destek olur.
Hadi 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 yemekler soğumadan. Hadi bakalım.
Kızım.
Mama.
Mama. Maho. Lak Gundi, sen mi yaptın la bu yemeklerin hepsini?
He ağam, ben kendi ellerimle hazırlamışım hepsini.
İyi.
Hamiyet geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun Ali Bey, sağ olun.
Nasıl gidiyor senin yamak?
Vallahi işte kafası biraz zor basıyor ama işte idare eder Ali Bey.
İyi hadi bakalım o zaman soğutmadan. Başlayalım bir servis et bakalım ne yaptın, marifetlerin ne? Mahocuğum.
Yavaş, kırma dökme yavaş. Dikkat et.
İsmail neyle konuştun? Kadının yüreğine iniyormuş az daha. Vallahi billahi.
Tıpkı eski günlerdeki gibi. Biliyorum benim yaşımda bir çocuk. Eski günler diye lafa başlayınca saçma olur ama. Evet, biz eski günlerde aynen böyleydik. Özlüyorum o günleri. Sadık Müdür söyleyeceğimiz şarkıyı kendisi seçiyor. Sanatçıya baskı olur mu ya?
Olur acan, olur. Hatta en çok sanatçıya baskı olur. Sanatçının da sanatçı olup olmadığı o zaman belli olur zaten.
Dün gece cehennem gibiydi bu ev. Şimdi cennet.
Sana baktıkça her defasında anlıyorum Sinem. Bir erkek hayatında bir kadın olmadan asla gerçek bir erkek olmaz. Alo, ne var lan?
Neredesin abi?
Sana ne Sinem'deyim, ne oldu?
Biz de senin kapının önüne dikildik.
Ne işin var lan benim kapımın önünde?
Ne işimiz mi var? E işte ne yapalım, gelelim dedik. Ali'nin kapısının önüne dikilelim. Havada buz gibi tir tir titreriz. Burada eğleniriz soğukta. Hı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum yarın randevu aldık Yuvam İnşaat'tan. Gel de konuşalım, ne yapacağımıza bir bakalım.
Lan, bir dakika. Bülent! Oğlum anahtarı yok mu? Girsenize siz. Allah Allah. Ya sevgilim şey yani Sinem şey bir iş var büyük, onu bağlayacağız da kafa patlatmamız lazım.
Aranızda bu sarışın gudubet olmadan patlatamıyorsunuz değil mi kafa?
Allah belanı versin belanı.
Babam bu gece bizde yemekteydi. Öyle güzel bir geceydi ki babaanne.
Ah kıyamam ben size.
Annemle babam sanki yıllardır birbirlerini görmemiş. Birbirlerine hasretmiş gibi. Olacakmış babaanne ya. Yakında yine aile olacağız hissediyorum ben.
Hadi bakalım.
Bu arada şarkı yarışması dedim yani.
Ha.
Duydun mu dede? Bekleyeyim. Siz gelmezseniz vallahi çıkmam sahneye.
Duydum oğlum, duydum. Duymaz olur mu ya?
Biraz uzak ama olsun yine değil mi?
İsterse dünyanın öbür ucunda olsun, kalkar gelirim. Yeter ki sen bağır, çığır. Böyle mahvet o sahneyi, yık, geçir. Anladın mı?
Anladım dede, anladım. Sen merak etme. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi Allah rahatlık versin yavrum.
Allah muvaffak eder inşallah. Ben azıcık pirinç okuyayım şu çocuklara.
Oku oku da o pirinçten biraz da bizi ya.
Nasıl iyiysen?
Nasıl işte böyle nohutla karıştırıp yiysen. Böyle nohutlu pirinç pilavı yapıyorsan. Üstüne etleri koysan. Fırına sürüysen. Etler böyle cızır cızır yağlanıp pilava karışıyor. Allah!
Ispanağın içine pirinç koyuyorum ya. Neyine yetmiyor işte?
Hiçbir şeye beğenmiş.
Bak.
Hiçbir şeye beğenmiş. Ot yemekleri falan kesildi. Aylardır tık yok.
Bu adam hakkında ne biliyoruz? Şu yoğun inşaatın sahibi hakkında.
Patronun adı Yunus Bey diye bir adam.
Tanışıyor musun sen bu adamla?
Tanışıyoruz ama öyle yakından değil. Adamın bir sürü bitmiş sitesi var. İnşaat firmaları, rezidanslar.
Karakteri nasıl? Namussuzun biridir kesin.
Yok, tam tersine çok dürüst bir adammış. Yani öyle sonradan çıkan inşaatçılara, iş adamlarına pek benzemezmiş.
Evet ya ben de adamın hakkında çok iyi şeyler duydum.
Ay, Anadolu kaplanı yani amcam, kara kulak.
Yok, daha çok gelenekselci diye tabir ettiğimiz eski toprak bir adam. Aile hayatına çok önem verirmiş. Karşıdaki insanın ailesine çok önem verirmiş. Eğer bir insanı severse kabul edermiş. Sevmese hayatından çıkarırmış.
İyi iyi, ben sevdim bu adamı.
Aynen öyle. Yani beraber çalıştığı adamların mutlaka ailesiyle bir gece önce yemek yermiş. Ona göre karar verirmiş. Severse ne âlâ.
Çeşit diyorsun yani.
Biraz öyle.